Minecraft'ın 3. bölümünden hepinize merhabalar arkadaşlar. Gerçekten bugün yine çok eğlenceli bir video çektik. Bu arada şimdiden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çok düşük like geliyor. Biraz ıkınalım, daha yüksek gelsin be. Bence hak ediyor cidden. Ve bugün saat 5.30'da yine canlı yayındayız. Nonolive'dayız. Canlı canlı oynayacağız. Yani bir sonraki videoyu bugün canlı yayında izleme şansınız var arkadaşlar. Lütfen gelirseniz beraber öyle takılırız yani, iyi şeyler olur. Açıklama kısmında ve yorumlarda sabitledim, mutlaka gelmenizi bekliyorum. Bugün yine enteresan şeyler oldu ya. Direkt videoya geçelim de görün. Arkadaşlar ben buraya bak, şu anda çok sürpriz bir şey yapacağım. Ben buraya köylüyü koydum, ayarladım. Köylüye tıkladığın zaman keskinlik 5 çıkması lazım. Aynen. Aynen. Keskinlik 5'e göre ayarladım ben bunu. Kırdım yaptım, kırdım yaptım. Yarım saatimi aldı. Ve şimdi bu keskinlik 5'i benim almam gerekiyor. Alamazsam kaybolacak. Çünkü hiç almamışım. Benim 64 tane zümrüte ihtiyacım var. Biraz hoş kütüğüm var gördüğünüz gibi. Hemen yapmam gereken şeyleri yapıyorum. Ondan sonra şey yapacağız, başlayacağız. Hızlı bir şekilde bir köylüye okçuluk vereceğim. Daha sonra o okçuluktan şeylerimi, zümrütlerimi kasacağım. Sesi kapattım. Kimse görmeden bunları yapmam gerekiyor zaten. İki köylüyü hapsedip sürekli satış yapmam lazım o köylülere. Şimdi hiçbir şey yokmuş gibi şey yapacağım ben. Gideceğim, konuşacağım. O sıra ben odunlarımı falan filan satacağım. Tamam mı abi? Hiçbir şey yokmuş gibi takılmam lazım benim. Ben şimdi hiçbir şey çaktırmıyoruz arkadaşlar.
Alo.
Alo.
Ne habersiniz lan?
İyi abi.
Eksi 1250 750.
Evet. Aslında bulunduğumuz yer çok güzelmiş ha Ali abi.
Çok iyi. Hangi bulunduğumuz yer?
Ben şimdi fark ettim. Şu an yerleştiğimiz yer bayağı iyiymiş.
Aynen, bu arada güzel. Ben de sonradan...
Çünkü küçük küçük adacıklar var.
Evet, ben de sonradan şey yaptım ya. Hoşuma gitmeye başladı.
Arkadaşlar gidiyorum şimdi. Lazlara doğru.
Oh yeah baby. Come on.
Eyvallah, çok sağ ol. Abi bu işler akacak bundan sonra. Hadi bakalım kardeşim. Mavi tik gelmiş.
TT'de misin?
Evet.
Büyü yapmaya başlamışsın Laz.
Kim?
Sen?
Yeah.
İyiyim, teşekkür ederim.
Yo mu?
Yeah. Evet arkadaşlar, iyi taktik. İki tane köylümüz var şuranın altında. <laughs> Daha ne yapayım yani, anladın mı? Zümrütlerimiz var, kitabımız var. Doğru gidiyorum. Hadi. O köylüden alayım keskinlik 5'i, inşallah kaybolmamıştır. Ver bana onu. Ver. Lan kayboldu. Salak. Geri zekalı. 2 dakika daha sabretsen gelmiştim ya. Ya abi ya, bu oyunun ben içine edeyim ya. Hayır, hızlı da yaptım. Yavaş mı yaptım arkadaşlar ya? Bir daha uğraştıracak bak, ne güzel ayarlamıştık keskinlik 5'i. Ya şanssızlığa bakar mısın abi? İnanılmaz ya. Sabahtan beri ben ne uğraşıyorum ya. Cidden abi ne kadar uğraştım. İnşallah tamam, neyse ya, ağlamayayım. Olurdu yani, tahmin etmiştim. Biraz kuracağız abi. Görüyorsunuz ya arkadaşlar, Minecraft böyle bir şey oyun işte, anladın mı?
Few moments later.
Uyuduğum için gitmiş olabilir mi lan harbi? Tam emin değilim bu arada ama sanmıyorum uyuduğum için gittiğini.
Servet 3. Daha iyi. Allah çarpsın daha iyi. İşte bu. Servet 3. Ne alacağız biliyor musun? Bunu alacağım ben. Ver Servet 3'ü. Ver abi ver. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şimdi hacı sen Servet 3'sün ya. Ben seni bir tane daha Servet 3 alıp ondan sonra öldüreceğim bunu. Elmas kazma yapmam lazım. Benim tek sıkıntım şu anda elmas kazma. Ver kürsümü. Seni bir yere benim kaybetmem lazım. Seni ben böyle bırakamam. Bırakırsam senden Servet 3 alırlar. Ya da öldürmem lazım seni. Bence seni öldüreceğim. Özür dilerim. Özür dilerim. Kusura bakma. Böyle de bir caniyim, anladın mı? Almasınlar abi. Herkes kendi servetini kendisi bulsun. Servet 3'ü aldık. Şimdi benim bir tane elmas kazma yapmam lazım. 3 tane elmas bulmam lazım. Hadi bakayım.
Ben burada öleceğim ya.
Ne oldu lan Garloş?
Abi ölüyordum ya. Yanlışlıkla düştüm de. Şey zannediyorum bir an.
He.
Hep normal serverda zannediyorum kendimi. Çık gir yapıyorum refleks.
Arkadaşlar merhaba.
Çık gir yapınca düzelmiyor. Yine düşme devam ediyor değil mi?
Ya refleks olarak evet. Ben refleks olarak gir çık yapıyorum.
Yanma da mı devam ediyor acaba?
Yok.
Yanma devam etmiyor.
Ha, düşme devam ediyor ama.
Evet.
Ha, anladım anladım. Köylüye acıdım diyenler var. Arkadaşlar köylüye acımanıza gerek yok. O köylü benim sonum olurdu. Herkes kendi servetini kendisi bulsun abi. Ben niye millete servet bulayım ki? Ufak bir iki maden yapayım madem öyle.
Orası şey yarık.
Yarık mı burası direkt?
Yarık, büyük bir yarık. İçinde büyük lavlar falan var.
O zaman ben buraya atlayayım ya şimdi.
Evet, orada en üst kısımda tam görüş açısı falan bir şey var.
Heh, tamam kanka.
Oha burası neymiş lan böyle?
Tamam eyvallah. Sağ ol.
Oha!
Ben tam bakış açısı kullanıyorum ya.
Oğlum burası bayağı büyük bir şeymiş ya.
Oğlum bende kehanet var. Ananı.
Köylere gitme. Oğlum bana demir lazım.
Sıkıntı.
Lan ay çok iyisin.
Sen de çok iyisin Ali abi.
<laughs> Yok.
<chuckles>
Aa demir. Vallahi demir buldum. Kazmam tam kırılacakken
Aha.
Sen şunu alsana bir eline.
demir buldum. Yeah baby, yeah baby, come on.
Bunu alalım aga.
Zombinin eline bir şey vermeye çalışıyorum.
Ay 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 ay.
Zombinin eline de vermezsin yani. Ayıp denen bir şey var Lazali.
Aynen aynen.
Lan al şunu.
Ali abi sen iyice değiştin. Eski Lazali'yi istiyoruz.
Niye oğlum siz daha önce hiç eline bir şey vermediniz mi zombi köylülerine?
Ya abi niye zombinin eline bir şey verelim? Ayıp denen bir şey var yani.
Bunu ilk yapan kişi ben miyim yani?
Vallahi daha önce aynen.
Kendine böyle
Lan ne oluyor? Lan?
Ali abi ölme. Sensiz ben nefes
Kızıltaş işime yarayacak bugün.
Ne oldu lan az önce?
alamam.
Oyundan attı mı sizi?
Az önce öldün.
Bize atmadı.
Atmadı mı sizi oyundan?
Yo.
Bir şey oldu abi.
Yo.
O sunucuda bir hata yaşanıyor ya, ben size söyleyeyim.
Yo, hiçbir hata yok bu arada. Gayet.
Ekibin geri kalanı nerede?
Herkes madende mi?
Hayır.
Evet, elmas arıyorum ben ufaktan.
Elmas mı arıyorsun?
Evet.
Ben elmas buldum.
Elmas set olmak için aramıyorum. Sadece kazma yapacağım kırılmasın diye.
Ha.
Aynen.
Ben Ego'nun sandığında elmas buldum birazcık. Baktım sahibi başındaydı, ben de aldım.
Oha. Onu bana da söylediler de ben gidip almadım.
Oha.
Chat.
Ben gidip almadım. Ego koymuş oraya ben alayım diye.
Ha demir.
Gelsin vales alsın diye öyle bırakmış oraya.
He.
Not mu bırakmış vales alsın?
Allah ne oluyor bak, tuzağa bak.
Evet.
Oha.
Ben hala elmasımı bulamadım ya. Vales seninle düşman olak mı?
Düşman olmak mı istiyorsun?
Eskiden Sanalika vardı.
Oğlum ne yapıyor bunlar? Öldürüyorlar birbirlerini.
Sen bilirsin.
Nerede?
Orada Sevolak mı diyorlardı.
Evet şey. Kızın içine bir slash dance yazıyorduk.
Evet evet. Yaptım ben.
Lan ben ölüyorum.
Çok yaptım.
Büyük tehlikeler atlatıyorum mal gibi. Oğlum çok tehlikeli olmaya başladı burası ha. Farkında mısınız? Chat. Tamam.
Tamam oğlum, burada hiçbir şey yokmuş ya. Lan bir tane koca yarıkta bir tane elmas olmaz mı ya? Haksızlık ya. Resmen haksızlık gibi. Şu tarafa doğru gidersem bulacağım. Lan kafama bir şey düşecek diye korkuyorum şu anda. Hayır! Hayır! Allah sen belanı versin. Lan vallahi biliyordum ya. Cidden biliyordum ya.
O ne kadar detaylı şey veriyor, info veriyor.
Of ya.
Abi niye lavda yüzmeye çalışıyorsun zombiden kaçmak için?
Sizin koordinatınız ne? Burada geliyorum. Ha, Ego'nun evini buldum.
Oğlum benim yatağımı kim kırdı ya? Ya benim yatağımı kim kırdı abi?
Acaba?
Ben kırmadım.
Hala ben kırmadım gerçekten bak.
Benim başlangıç yatağım var. Spam noktası yatağım ya.
Yemin edebilirim ama kanıtlayamam.
Geçmiş olsun Ali abi.
Teşekkür ederim. Ev yapacaktım ben bu yayında. Yine formamla beraber dolaşıyorum. Sürekli bir şeyler oluyor bu sunucuda. Böyle bir ölüm çeşidi yok. Servet de GG, elmas kılıç GG, set GG. Alt tarafı bir tane elmas bulacaktım. Zombi kafama düşüyor, lava düşüyorum. Böyle bir şey yok. Neyse arkadaşlar, ufak gelişip çok ufaktan şey yapacağım. Ev yapmaya başlayacağım. Başka türlü olmayacak çünkü. Böyle bir ölüm şekli de yok ya. Gerçekten. Bunda da var bir hayır. Vardır inşallah ya. Bakalım. Aa, yatağı kendi ellerimle kırdım. Bir dakika, sen kırdın yatağı diyen arkadaş doğru diyor. Evet. En son yattığım yer köylünün yeriydi. Köylüyü yatağından kaldırıp yattım. Evet. Evet evet. Benim mallığımmış. Aa, çabuk geldim lan oğlum, çok çabuk geliniyormuş lan. O kadar uzak değilmiş.
Evet, çok çabuk geliniyor.
Yolunu 5 dakika olmadan geldim.
Evet evet.
Yolu ezberledikten sonra hızlı geliyorsun.
Evet evet, çok hızlıymış bu arada. Bir şeyle beraber.
Şuraya bir...
Merhaba garloş.
Ellerimle, tırnaklarımla yapmıştım.
Ulan ben örs bile yapmıştım ya. Örs örs. Aga be.
Aha domuz buldum. Arkadaşlar bundan sonra sunucunun en faydasız, işe yaramaz, herkese kangren edecek tek insan benim.
Zaten öyle hiç kimse yoktu aramızda. Sen de öyle takıl anasını satayım.
<laughs>
Ben öldüm öldüm ben.
Nasıl?
Ya ne oldu biliyor musunuz?
Garloş mu öldürdü? Garloş?
Hayır hayır, lavın kenarındaydım.
Ha.
Kafama zombi düştü. Oradan lava ittirdi beni. Lava düştüm.
Aa. Ali abi çok kötü olmuş.
Aynen.
Bu sefer garloş değil.
Yanda eşyaların o zaman.
He?
Garloş?
Yandı yandı.
Yanda
Çok da değerli şeylerim vardı bu arada.
Gerçekten mi abi?
Vallahi çok değerli şeylerim vardı.
Ali abi geçmiş olsun.
Lan
Burada Nether portalı var
Aşağıdayım.
ağacın üzerine ev mi yaptın?
oğlum.
Vales, evin ağacın üstünde mi?
Efendim? Hayır.
Bu ev ne?
Ego'nun 5. evidir.
Oha. Oo, iki tane ismi mi?
Ali abi.
Ne?
Ama bu savaş demek.
Oğlum Ego yayın dışında da mı oynuyor? Bunları nasıl topladı? Ha, o bir ara şeye girmişti. Spawner'a. Şey pardon, Mineshaft.
Ali abi benim onlar.
Onlar tamam he, senin değil mi? Bu ev ağaç ev senin değil mi?
Evet. Ağaç fantezim var.
Yapraklarla. Evet evet, yapraklarla çevrilmiş.
Ha, efendim Mete.
Hı.
Şurada da gizli bir sandık gibi bir şey var.
Bir yayındayım canım, sen ne yapıyorsun?
Evet.
Evet.
Ben uyudum.
Gizli sandık boş.
Ha?
Boş.
Ben gidiyorum ya, evime başlayacağım ya, artık yeter yani cidden.
Açılmıyor mu proje?
Böyle bir şey yok yani. Normalde burasıydı benim spawner'ım. Oraya aldım, o yüzden Öldüm. Bak başlangıç noktasını yine buraya ayarladım şu anda, gördün mü? Şanssızlık. Ya bir an dikkatsizlik ya. Şanssızlık da demeyelim. Her şeye şanssızlık demenin anlamı yok. Tamamen dikkatsizlik.
Abi Laz sizden habersiz servet 3 büyüsü aldı. Köylüyü öldürdü.
Pardon.
<laughs> Laz ya. Ne komik adamsın
Telefonla konuştum açtım.
Bir dakika, bir dakika.
mesela.
Servet 3 aldım. Doğru.
Ali abi bunu yaptın mı gerçekten?
Servet 3 aldım. Doğru. Daha sonra o köylüyü öldürdüm. Doğru.
Batu ne yapıyorsun?
Oha.
Sonra o köylünün peşine işte Servet 3'ü de kaybettim. Lavda yandım.
Öleceğim yapma.
Ben ev yapmaya başlayacağım ya.
Halen daha iki tane ineğin bir tane koyunun var.
3 ineğim var.
İki tane var. Aa üç tane varmış. Doğurtmuşsun.
Doğurttum.
Bu sunucunun videosu.
Ya abi ne yaşıyorum ya?
Sen mi doğurttun onları?
Evet ben doğurttum ben.
Buraya da koy.
Abi çok kötü şeyler yaşanıyor ya.
Ne yapıyorsun lan Batu?
Gerçekten. Abi hard'da mı oynuyoruz?
Hayır hayır normal.
Nasıl bu kadar her şey beni buluyor?
Vallahi bulurlar abi.
<chuckles>
Al bunu. Vallahi bir tek buyum var bak.
Bunu beğenmiyorum.
Vales yine birini rehin aldı. <laughs>
Valiz, başka bir şeyim yok. 1,5 diş canım var.
Hayır, gel benimle gel. Benimle gel.
Allah aşkına.
Benimle gel o zaman gel.
Geliyorum. Tamam, geliyorum.
Al bu kazmayı.
Aa.
Al bu kazmayı.
Tamam aldım.
Kendi yediğin her bir ekmek için bana 10 ekmek vermen lazım.
<chuckles> Yok o da yok, yetmiyor.
Oğlum ne yaşıyorsunuz burada?
Ya!
Oha!
<laughs>
La adam nereden doğacak bir daha Vales? Niye böyle yapıyorsun? Üzüldüm ulan.
Vales
Dur ben gideyim alayım doğru düzgün. Ama Ali abi.
<laughs>
Ben bu sunucuda kötü bir adamım, anlıyor musun?
piçlik yapıyor.
Anladım.
Vales.
Bana vurma ya. Ben <laughs>
Vales.
Efendim Batu.
Hırsızlık serbest mi bu sunucuda Ali abi?
her şey serbest.
Ha, iyi tamam o zaman.
İstiyorsan yap yani, o yüzden öldürüyorum, anladın mı?
Ha, tamam.
Bir dakika, sen benim yatağımdan sev mi aldın?
Hayır, ben Vales'in yatağına sev almıştım seninle. Dedim ki gelip beni öldürüyor kesin.
Ha, Vales'in yatağından sev alıp şimdi oradan demir mi çaldın doğar doğmaz?
Evet, evet.
Oo.
Vales, Vales bu ne diyor?
Ya Vales.
Tamam tamam, o zaman Vales ya bunları göze alman lazımdı kardeş.
<laughs>
Ev yapmaya başlayacağım çünkü o yüzden malzeme topluyorum. Normalde benim malzemem de vardı. Öldüğümden dolayı her şeyimi kaybettiğim için malzeme de toplayacağız artık. Yapacak bir şey yok chat.
Ne tamam borcum var okey. Anlaştık. Ama ben bu borcu unutmam bu arada.
Lan Vales.
Vales.
Ali abi ne yapıyorsun?
Vales.
Vales nasıl denk geldin oğlum buraya ya?
Ali abi ne yapıyorsun?
Burası benim spam noktam sadece yani. Nasıl kafama düştün?
Ha.
Aa ben yatağımı tıklamamıştım lan. Bir tıklayayım ona.
Gel tamam geç lütfen.
Yoksa gerizekalı bir yerde doğacağım.
O öyle değil. Ben burayı kamufle ediyordum şöyle.
Okey.
Hı hı.
Ha tamam, unuttum ben burayı.
Normalde burayı bilmiyor kimse. Sen denk geldin tam çıkarken. <laughs> Az sonra şey yaparsın değil mi?
Unuttum abi ya.
O yatağı kırıp daha sonra beni öldürürsün falan.
<chuckles>
Sonra gülersin falan.
Hayır hayır öyle bir şey. Siz niye beni kötü biri olarak düşünüyorsunuz ki?
Hayır, hayır. Ben seni <laughs>
Çünkü sen kötü birisin.
Garloş neredesin lan?
<laughs> Ben dağların...
Kaç tane mi? 64 29 tamam. Ben önceki sunucudaki gibi normal şey yapacağım ya. Bir ağaç yapacağım. Normal böyle. Ona benzer. Şöyle 3.
Ben azıcık yemek alıyorum.
Biraz daha doğaçlama olacak gibi geldi bana. Şuradan gireceğiz. Şuradan da ikinci giriş olacak.
İlk sunucuda olduğu gibi totem gibi bir şey olsun yani, anladın mı? Bir bizim şeyimiz. Çünkü hatırlıyorum ilk sunucuda falan böyle bir ev yapınca şey yapmıştı. Düzelmişti, güzelleşmişti falan filan. Aynı şekilde ilerlemeyeceğim de en azından uğurumuz falan filan olsun bu, anladınız mı?
Lav nerede şu an?
Sen evde dolaşıyor. Senin evi ben kurtardım zaten.
Hadi ya. Adamsın sen ya. O zaman bu benden sana gelsin. Ama benim yemeğim yok.
Hoşuna gitti değil mi?
Bir daha yakma beni.
Şuraya su koysana.
Köye gidiyoruz hadi bakayım ya.
Şuraya koysana bir daha.
İkimizde de oldu bu arada. Ha dur lan. Oğlum canım az, canım az dur. Lan canım az dur. Lan yanıyorum hala. Nasıl su yok?
Bir şey diyeceğim ama suyunu niye yere koymadın Hugo?
Vales.
Ama bir şey diyeceğim.
Vales valla bir şey değil mi? Suyu yere koydum.
İkimizde de su kovası vardı. Ben onu hani küçük bir şaka yaptım sana.
Vales yargıdan atıyor.
Sen suyu geri koyarsın. Hayır, suyu geri yere koyacaktın, sonra kurtulacaktın.
Hayır hayır.
İkimizden de su vardı.
Bu arada bir şey diyebilir miyim? Benim elimde su vardı.
Eşyalarına dokun. Bir şey diyeceğim.
Ben onu yere koyunca...
Lav eşyalarını da oraya koy şu anda. Lav eşyalarını közcü alman lazım.
Sürekli. Sürekli birileri ölüyor.
Aa, sınırsız su mu yapacağım?
Hayır, direkt kaplumbağadan ev yapacağım. Gir buraya kaplumbağa.
Kaplumbağadan ev nasıl yapılıyor lan?
Su sonsuz oldu.
Olmamıştır ya. Ha, kaplumbağa ölüyor.
Suyu
Hayır.
Ölüyor,
Hayır
düzeltmemiz lazım.
ölüyor kaplumbağa.
hayır hayır.
Suyu
Kaplumbağa ölüyor.
Kaplumbağa ölüyor.
düzeltmemiz lazım. Suyu düzeltmemiz lazım.
Kaplumbağa ölüyor. Kaplumbağa ölüyor.
Kaplumbağa ölüyor.
Kaplumbağa
Kaplumbağa ölüyor,
Bir şey diyeceğim, suyu
ölüyor.
ölüyor.
düzeltmemiz lazım.
Abi ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Kaplumbağa ölüyor.
Hayır,
Su doldu.
Ya Vales kaplumbağa
Suyu
kaplumbağa ölüyor.
ölüyor Vales.
düzeltmemiz lazım. Ya su dolaşıyor,
Vales,
Vales kaplumbağa ölüyor.
düzeltmemiz lazım. İşte ya su dolu, su dolu.
Abi.
Tamam dur.
Lan öldürdün
Suyu lan! Suyu tutacaktım.
Neden?
kaplumbağayı.
Yapma Hugo.
Hayır sen öldürdün Vales.
Hayır!
Yugo.
Zaten boğazını...
Ben öldürmedim. Vales öldürdü.
Ali abi kim öldürdü?
Yugo. Gözümün önünde.
Abim öldürdü.
Öldürdüler.
Bir dakika, abim öldürdü.
Ali abi kim öldürdü?
Gözümün önünde gördüm. Yugo öldürdü, Yugo.
Yazık lan kaplumbağa.
Ya yine suyum gitti. Lav geldi bana bu sefer.
Ali abi kim öldürdü?
Yugo tabii ki.
Hayır hayır. Dur dur dur.
Ama bak Ali abi söyledi bana.
Bak arkadaşlar.
Sen Bay Kaplumbağa'yı öldürdün.
Arkadaşlar vurma. Öldüm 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 öldüm. Vallahi öldüm bak. Gerçekten öldüm. Vales.
Ama bir şey diyeceğim. Ali abi bütün eşyalar senindir.
Neden bütün eşyalar abimin ya? Öyle bir şey mi var?
O bana doğruyu söyledi. Sen Bay Kaplumbağa'yı öldürdün. Ben de adalette...
Arkadaşlar ben...
Bir şey diyeceğim bak Ali abiye sor.
Setim var ya nihayet. Oh be.
Ali abi...
Ya abi bir şey... Ya bak gerçekten bu oyunun saçmalığı var ya.
Ama bir şey diyeceğim bak. Sen kaplumbağayı bak ben kaplumbağa nasıl öldü görmedim. Ben Ali abiye sordum.
Alo.
Hugo dedi. Ben de sana infazını kestim. Şu an o eşyalar benim ihtiyacım yok. Ali abi orada isterse alabilir çünkü o doğruya bir adalette yardımda bulundu.
Abi bu arada kaplumbağayı öldürmek ne hal ya, öyle bir canlıyı öldürdün yani, hak ettin resmen.
Arkadaşlar
Aa, terbiyesiz Hugo.
Böyle bir şey yok yani. Ne günahı vardı o kaplumbağanın, orada sadece kendi kendine toprakta eşeleniyordu ya.
Hugo. Oğlum ben evi kaybettim.
Bir şey diyeceğim, Hugo eşyalarını yere alabildin mi? Ali abi, Ali abi.
tam öldür. Güzel.
Ali abi ne yaptın Hugo'ya?
Abi ineklerimi kesti ya.
Ali abi inekleri kesti.
Evet.
Bir dakika bir dakika, onlar beni öldürdükten sonra iki kişi birden ben gidip Yugo'nun evini yaktım. Yugo'nun evine zarar verdim mi?
Hayır ama abi şöyle bir şey var.
Wow.
Gerçekten çok sebepsiz yere ben yayına
Hayır hayır, bir dakika bir dakika, siz de beni sebepsiz yere öldürmüştünüz. Ben senin evine zarar vermedim, hiçbir şey yapmadım bu arada. Sen niye benim ineklerimi öldürüyorsun ya? Zavallılar.
Zavallılar.
Bu arada Yugo, gerçekten eşyalarını geri vermeyi çok isterim ama geri vermemek için çok geçerli sebeplerim var.
kendime sinirlendim zaten. Yo verme zaten.
Hayır, çok geçerli sebeplerim var, kusura bakma.
Yo verme zaten. Yok yok verme zaten. Verme zaten.
Hayır, Siz de geri vermediniz ya, ben ona istinaden geri vermiyorum.
Tamam. İyi oldu hatta öldürdüğün.
Ben öldürmedim bu arada.
Sıkıntı yok. Tamam. Yani demek istediğimi anladın sen.
Sen ben kaplumbağayı kim öldürdü dedim, sana sordum abi. Sen Hugo dedim, ben de infazı kestim.
Ha.
Eşyaları çaldın sen de.
<laughs>
Evet, sen eşyaları çaldıktan sonra zaten sıkıntılar yaşandı.
Ne bekliyordu ki? Yere eşyaları düşecekti. Geri mi vereceğiz? Kim kimin eşyasını şimdiye kadar geri verdi? O beni
Ya ben veriyordum
Yani.
öldürdükten sonra videosunu izledim.
mesela.
O beni öldürdükten sonra zevk aldığını falan söylüyor. Garloş da şahit zaten. Hiç bu kadar zevk almamıştım falan filan diye böyle hönkürüyor falan.
Evet. Ya yapıyor.
Eşyalarım da rahat rahat topluyorlar yerden yani. Hani ne bekliyor şu anda?
Evet yani ben ilk bölümde öldürdüm bunu oltayla, o kadar. Ama o da epik bölümdü gerçekten.
Evet. Yaprakları falan filan koymaya başlayacağım. Aynısı olmayacak ya sanırım. Evet, aynısı olmayacak muhtemelen. Ya biraz kolonlu falan filan yapmayı düşünüyorum. Geçen sefer kolon falan filan yapmadım şeye. Bak güzel, manzarası güzelmiş. Böyle çitler koyayım, beyaz çitler. Siyah beyaz uygun olur ya da siyah mı olsun bilemiyorum. Üstü de yaprak olsun he chat. Ne diyorsunuz? Buraya bir balkon olabilir şurası. Eskiden yapmıştım ya yine balkon. Aynı tarz bir balkon olabilir. Yani daha sonra zamanla düzenlenir. Şimdi ben temelini atayım falan filan. Yaşayacağımız yer belli olsun. Ama ben geçen sefer yapmadığım şeylerden biri sandık. Yani evin içine sandık koyamıyordum. Dolayısıyla evin içine hiç uğramıyordum. Yukarı kata koymuyor. Yukarı katta tavuklarım vardı sadece. Güzel böyle yapraklarla falan filan süsleyelim burayı. Kök yap.
Selam herkes. Oh.
Şimdi ben evin yapımına başlıyorum sonunda. Evden önce bir köprü yapayım değil mi ya? Köprü buradan çapraz köprü çekebiliriz herhalde.
Evet. Bunu şu yaprakları yanlardan doğru da akıtacağız. Kapatacağız tamamını. Yugo benim hayvanlarımı niye öldürdü ya?
Kolay gelsin.
Ben hayvanları 20 dakikada getirmiştim buraya ya.
Böyle iyidir herhalde değil mi?
Hı hı.
Vallahi 20 dakikada getirmiştim buraya. Bu evi bayağı düzenleyeceğim.
Ali abi, şuradaki adacıkla senin bir işin var mı?
Bu ev çok kötü oldu. Var var.
Şuradaki adacıkla. Bak şu ufak olanı diyorum, sol çaprazdaki.
Hayır hayır.
Ananı.
Zamanla güzelleşecek burası. Yani şu anda çok kötü gözüküyor açıkçası. Hiç beğenmedim.
Atla suyun içine evin oradan abi, senin evin oradan.
Benim evin oradan.
Evet.
Nasıl? Atladım.
Seni mi gördüm ben?
Hayır, ben ters taraftayım.
Senin tarlanın oradan gel. Bak bot var bir tane, botun altındayım.
Gördüm. Geliyorum.
Orası işte benim evim Ali abi.
Neresi lan? Aa!
Evet.
Ha sen denizin içine ev yapıyorsun.
Evet, böyle bir şey yapma kararı aldım.
Oha. Hı hı.
Oğlum o kadar şey verdik şimdi olmaz bunu başı dönmek.
Ha denizin içine yapıyorsun evini.
Hugo geldi mi?
Okey okey. O kadar yer var, denizin içine mi yapmaya karar verdin?
Hayır.
Evet, balık adam olacağım.
Hı hı. Hı hı.
Ha balık adamı bulamayınca sen mi balık adam olmaya karar verdin?
Evet, ben balık adam olacağım. Bay balık adam öldü. Artık ben balık adam olacağım.
Okey. Lan ya abi geçerken kim benim etlerimi çalıp geçiyor ya?
Ben gram etini çalmadım.
Vales'tir.
Abi birazdan koşamayacağım yani ben.
<chuckles> Ben şu anda koşamıyorum.
Tarlamı da sürüyor birileri. Abi geçerken yapmayın bana bunu da işte. Bak tarlamı sürmüşsünüz. Büyüyen buğdaylarımı kopartmışsınız.
Vales'in hiç sesi çıkmıyor Vales.
Vales.
Vales'in mic kapalı.
Ya Vales de ikide bir mikrofonu kapatıyor falan. Hep yapıyor yapıyor kapatıyor ha.
<laughs>
Vallahi bak.
Evet öyle yapıyor.
Bu arada ev fena olmadı benim ya. Yani ağaç ev falan filan yaptım.
Sen ev mi yapıyorsun?
Yani tam istediğim gibi olmadı ama zamanla bunu zaten güzelleştireceğim. İlk temeli güzel olma şey kötü olmadı yani.
Ben de başladım vallahi şu adacığı düzeltmeye.
Mesela atıyorum. Şöyle şuraya bir tane koy. Buraya koy.
Ben yapımına başladım da inşallah biter.
İftira atacağım Laz izle.
Ne yapacaksın?
Bu arada kimsenin eşyasını çalmadım.
Vales!
Efendim.
Garloş itemlerini çaldı senin fırına koydu.
Niye?
Bilmiyorum. Bunlar kimin dedi, ben Vales'e verdim. O küfür etti aldı.
Garloş.
Efendim?
Doğru mu?
Ben odun kırıyorum kardeş.
Lan niye atıyorum ben?
Batu
Batu.
Efendim Vales?
fight arıyor.
Sen kurgu mu kuruyorsun kafandan?
Ne yapıyor muyum?
<laughs>
Sen kurgu mu oluşturuyorsun kafandan?
Hayır, ne alakası var ya? Olanı söyledim ben sana.
Ya.
Laz da çalmış olabilir, <laughs> emin değilim.
Ne? Batu şu anda
Ortak mı çaldınız?
Birinden birisi çalıyordu az önce de ben burada okyanusta ev yapmaya.
bir şey söyleyeceğim Batu, yaptığın hiç çok ayıp yani.
Büyük ayıp.
Bize şey suç atarak falan filan.
Ali abi sen mi çaldın? Hiç beklemezdim.
Hayır ben bir şey yapmadım bu arada. Ben
Vales ikisi bir oldu, bana bok atıyor, haberin olsun.
bu arada gel bak bakalım bir şey çalınmış mı yani? Bir şey çalmadım ben zaten.
Geri mi koydun Laz?
Ben zaten çalmamıştım. Yanından geçerken merak ettim ne var diye.
Ya fırından bir şey çalınmamış ki. Batu sen yalan uydurmuşsun.
Evet çalın.
Hayır, yalan uydurmadım.
Yalan söylüyor.
Ben bunları çalacağım dedi. Ben dedim.
İçinden bir şey çalınamaz bu arada. Çünkü fırında pişen şey geri koyulmuyor Batu.
Bilmiyorum, öyle dedi. Ben ne anlarım Minecraft'tan Vales?
Batu ne kadar
Niye oynuyorsun o zaman Batu?
Batu.
hikayeci adam.
Hayır hayır. Bak şimdi olayı anlatıyorum ben.
Batu'nun yalanı ortaya çıktı mı? Kaos çıkarmaya çalışmıyor mu şu anda?
Hayır.
He?
Evet.
Hayır ya. Vales bak, manipüle etmeye çalışıyorlar.
Evet.
Bu arada çok samimi söylüyorum, bu Batu çok kaşındı Vales.
Çok sert bir çocuk
Abi Batu bu arada
Seni kışkırtmaya çalışıyor.
olacak.
Gerçekten
benden Minecraft'ta 2009'da oynarken bunları bana yapamıyorlardı Batu.
hiç alakası yok.
<laughs>
Batu.
Ben bunu 2009'da daha 2009'da kaç yaşındaydım lan ben? Daha 2 yaşındayken yemiyordum Batu.
Hadi ya. Tüh, bak çok üzüldüm o zaman senin adına. Çünkü benim gerçekten suçum. Beni öldürmeye gelme, canım da yok Vales.
Senin adın.
Vallahi canım da yok.
Bir tokat atıyorum, gidiyorum içeri 20 sene yatıyorum.
Laz ne yapıyorsun Laz ya?
Ne yapıyorsun Batu? Artık bunu da mı yapacaksın?
Ya arkadaşlar canım yok.
<chuckles>
Ali abi.
Sandığımdan bir şey çalmaya çalışacaktı. Gördüm.
Ya sandığında taş dışında bir şey mi var?
Gerçekten mi?
Götüme mi sokacağım taşları ben?
<laughs>
Abi ben çok uzakta doğdum.
Adam açtı bak.
Bir daha yürüyemem o yolu. Çıkıyorum hadi.
Yatak yapmadın mı sen? Ev yapıyordun.
Hayır yapamadım daha ki işte.
Gördüm ama.
Tek demir yapıyorsun, yatak mı yapmıyorsun?
Gördüm ama sandığımdan alacaktı bir şey.
Ya tamam, alın hepsi sizin olsun, sorun yok, hadi bay bay.
Görüşürüz.
Vay
Tek tek rakipler mi yeniyor?
Kimse kaldıramıyor. Farkında mısınız? Hiç kimsenin sinirleri kaldıramıyor sunucuyu. Şurada <laughs> 3 kişi kaldık.
Evet.
<laughs> 56 tane şey var. Kamp ateşi var. 80'den 56'yı çıkarınca kaç olur var ya? Senin matematiğin çok iyi.
Ha? 24.
24.
24. 24 tane kömür bulursam olayı bitiriyorum.
Garloş tam ne demek istiyorsunuz arkadaşlar, anlamıyorum.
Bayağı oldu lan.
Hayır, ben sunucuda kötü mü davranıyorum?
Kime?
Ben sunucuda yanlış şeyler mi yapıyorum sence?
Sen adaletsin ya.
Sen şeysin yani.
Cidden samimi olarak söyleyebilirsin bu arada.
<laughs> Sen adaletsin yani, anladın mı?
Gerçekten mi?
Sen sunucunun adaletisin.
O zaman sen iyi düşünüyorsan kötü bir şey oluyor olamaz.
<laughs> Ben bugünden beri ağaç kesiyorum ya. Normalde hiç bunlara bulaşmayacaktım. Her bölümün başında bir ölüm yaşıyorum. Ölüm bütün yayınımı etkiliyor, anladın mı? Bütün konseptimi, bütün yayınımı. Kamp ateşini ama düzgün koymam lazım. Çünkü benim ipeksi dokunuşum yok. Zayi olacak yanlış koyarsam. Ama tekrar yaparım.
Bu arada kamp ateşi yanlış koyulunca da 2 tane kömür veriyor sadece. O kadar şey alıyor, 2 kömür veriyor.
Öyle miydi lan?
Evet, ben daha demin yanlış koydum çünkü. <chuckles> Oradan biliyorum.
Ha, yanlış koymama tekniğini biliyorum. Dur. Şey yapmam gerekiyor. Şuraya. Aa, meşe odunu. Tamam. Köprüyü çektim ben nihayet ya. Bu köprü buraya çok güzel gidecek arkadaşlar. Bu köprü sayesinde güzel bir ulaşımımız olacak bu tarafa. Orada da güzel bir mekan yapmayı düşünüyorum açıkçası. Hemen şuradan başlatalım bu köprüyü. Bu arada çok koydum. Yanlış mı koydum diye bakıyorum. <clears throat> Mesela diyelim ki. Ay yok, yanlış koymadım Allah'a şükür. Bir an korktum yanlış koydum diye. Hadi şurayı da. Oğlum ne biçim lan, dumana bak. Lan yeter. Oğlum baya baya kamp ateşi harcadım lan ben şuraya. Baya uğraştırdı ama güzel oldu. Ya da şöyle ya, normal standart bir köprü olacak ya. Standart, her zaman yaptığımız ve her zaman en güzel duran hali bu yani. Çok zorlama durmasın. 1, 1 ve hadi diyelim şuraya koydun. Hadi diyelim şu araya bir yere koydun. Tam güzel. Ya hemen burada hemen doğuyorsunuz. Hemen. Tamam güzel. Arkadaşlar sıkıntı yok. Bitti. Köprümüz de bitti. Çok hızlı bitirdik köprüyü. Bu adadan yana sıkıntımız kalmadı. Ağaç evimizi yaptık. Köprümüzü yaptık. Ağaç evi süsleyeceğim ben muhtemelen yayın dışında. Daha çok şey yaparım etrafı. Yayın dışında da böyle geliştirmemin sebebi arkadaşlar, yayın içinde böyle süslemek, detayıyla uğraşmak çok vakit alıyor. Yayındaki chat'tekiler sıkılabiliyor. O yüzden yayın dışında o tarz şeyleri yapmak daha mantıklı geliyor bana. Bakalım bir dahaki yayında ne yaparız? Bugün yine yayındayız arkadaşlar. Saat 5.30'da mutlaka yayına bekliyorum. Bugün zaten sınavlarınız bitti. Rahat bir şekilde yayına gelebilirsiniz. Bekliyorum. Nonolive'dayız. Açıklama kısmında yorumlarda linkimiz var. Evet. Olayımız bu. Aa, sen üçlü mü yaptın köprüyü?
Geliyorum bir dakika.
Yok, ikili yapmışsın ya.
Evet, bayağı uğraştım. Bir taraf üçlü, ondan sonra böyle çapraz gidiyor. İşte bu adaya evimi güzel bir modern bir ev buraya yapacağım.
Aynen aynen. Ben de öyle şekilde düşünüyorum. Buraya güzel modern, diğer tarafta ağaç ev. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Öpüyorum sizlere. Görüşmek üzere. Hadi. Hoşçakalın. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bugün saat 5.30'da canlı yayına bekliyorum. Her ayın çift günü saat 5.30'da yayındayız. Burada Minecraft'ın oynatma listesi var. Mutlaka birinci bölümden izleyebilirsiniz. Çok eğlenceliydi. Burada da son bölümü bulabilirsiniz. İkinci bölümü buradan da ona tıklayabilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.